Bir gün emekli olduğumda tekrar çok sevdiğim Safranbolu'ya dönmek ve ömrümün geri kalanını orada geçirip Safranbolu'ya ve Safranbolulara hizmet etmek. Nitekim emekli olduktan hemen sonra Taşkent'e geldim. Bu amacımı da, Safranbolu'ya hizmet etmek amacımı da Kültür ve Turizm Vakfı sayesinde gerçekleştirdim.
Sağ olsun, bütün etkinliklerimizde mutlaka yaptığı eserlerle bir sergi açarak bize katkı sağlıyor. Eksik olmasın. Bugün yaptığı eserleri de ben birkaçını gördüm. Safranbolu'nun değerleriyle ilgili. Aslında 50. Yılı da o kadar uygun ki hani ona özellikle ayrıca çok teşekkür ediyorum. Verdiği emeklerden dolayı ve bu etkinliğe kattığı değerden dolayı. Çok teşekkür ediyorum hepinize de katılımlarınızdan dolayı.
Safranbolu Korumacılığın 50. Yılı programına hepiniz hoş geldiniz. Bundan tam 50 yıl önce atalarımızın bizlere miras bıraktığı bu eşsiz kültürel dokuyu koruma bilinciyle önemli adımlar atılmaya başlandı. Taş ve ahşabın buluştuğu zamansız konakları, sadece mimarisi değil altyapısıyla da ilgi çeken ahşap evleri, her mevsimi üzerinde taşıyan dar sokakları, yöresel lezzet ve el sanatlarıyla dolu tarihi çarşılarıyla Safranbolu zamanın yıpratıcı etkilerine karşı dimdik ayakta durmayı başardı. Bu başarının ardında nesiller boyu süregelen bir sevgi, bir gayret ve bir adanmışlık yatmaktadır. Geleneksel el sanatlarımız, yöresel lezzetlerimiz ve sosyal yaşamımız da bu korumacılık bilinciyle yaşatıldı. Bugün burada toplanmamız, geride bıraktığımız yarım asırlık başarılı serüvenimizi kutlamakla birlikte gelecek 50 yıllar ve sonrasına yönelik yeni hedefleri de belirlemek için. Korumacılık bitmeyen bir yolculuk ve bu yolculukta hep birlikte hareket etmeye devam edeceğiz.
Tarafından Dünya Miras Listesi'ne dahil oldu. Safranbolu'nun korunma öyküsü aynı zamanda tanınmasının da öyküsüdür. Safranbolu adını safran bitkisinden alır. Adına okul yaptırılan Zati Ağar'ın dedesinin yaptırdığı 1930'lu yıllara ait bir evdir. Bu ev üç katlıdır. Bunun dışındaki evler hep iki katlıdır.
Abi dolu.
İpek, çökelek saman, yâre dizgin dikene.